Yapay zeka hakkında neler söyleyebilirsiniz? Kendimizi korumalı mıyız? Yapay zeka bizim için bir tehdit midir? Yoksa olumlu özellikleri var mıdır? Onu bir araç olarak kullanabilir miyiz?
Yapay zeka asla bir tehdit değildir. Zamanında elektrik teknolojisi yükseldi, daha bize olumlu yansıdı. Onun harici bilgisayar teknolojisi, bilişim yükseldi, daha olumlu yansıdı. Teknoloji geliştikçe aslında bir takım meslekler dönüşüyor. Yani meslekler yok olmuyor. Bizim hayatımıza olumlu etkisi oluyor daha çok. Olumsuz da olabilir ama olumlu etkisi daha çok oluyor. Yani teknoloji tek gelişsin de, yapay zeka gelişsin de gerisi yani pek de bir önemi yok.
Peki dijital dönüşümün kamu üzerindeki etkilerinden bahsettik. Dijital e, geleceğe yolculuk temalı bir kurultaydayız. Siz neler söyleyebilirsiniz dijital geleceğe yolculuk hakkında?
Dijital geleceğe yol- yolculuk ilk başta aşamalar halinde olarak alıştırılarak daha sonrasında işte meta alemde, metaverse alemde e, de olabilir. Yani yapay zeka üzerine daha çok e, nasıl diyeyim ben size, şöyle diyeyim kısacası. Yani o yolculuğu mutlaka olacak eninde sonunda. Biz bu yolculuğa kendimizi kaptırmalıyız ama kontrollü bir şekilde. Yani bu yolculuk bir şekilde adapte olmalıyız, entegre olmalıyız, etkileşimli olmalı, bu şekilde olmalı.
Peki siz genç bir katılımcısınız.
Evet.
Diğer genç arkadaşlar hakkında neler söyleyebilirsiniz? Onlara neler önerebilirsiniz?
Çokça kitap okusunlar, çokça kendilerini geliştirsinler, çokça araştırsınlar. Sadece okumak yetmez. Sadece kendini geliştirmek yetmez. Araştırma yapmaları lazım. Araştırmayı da etkin ve verimli yapmaları lazım. Yani öyle ben şuna baktım, şunu okudum internette, şunu araştırdım olmaz, yetmez. Detaylamasını yapmaları lazım. Karşılaştırma yapmaları lazım. Bu şekilde.